Biz de onun lafına uyduk. Ömer'le beraber kalktık Ferhat'la buluşmaya gittik. Biz kardeşinin zırvalıklarını dinlerken o Ömer'in babasını aldı. Biz de boş bulunduk. Pekala İskender'i de alabilirdi.
Hesabı sorulacak. O Bozdoğanlar denilen psikopatlardan da, arkasında kimler var onlardan da. Ha, ben bu Harbi ne halt ediyor bilmiyorum ama ben bütün gücümle senin yanındayım Tatar.
Bu işi başımıza bela eden Boris. Haber gönderdi. Bozdoğanları bize vermezse ne ticaret kalır aramızda ne de hukuk diye.
Onlar savaşı çoktan göze aldılar Turan. Boris'ten şimdi bir bardak su istesen, sırf savaşa neden olsun diye onu bile vermez.
Vallahi kendi bilir. Bizi iş adamı olduk. Ticaretten başka bir şey düşünmüyoruz sanıyorsa, biz savaşa girdik mi? İstanbul'da taş üstünde taş, omuz üstünde baş bırakmayacağımızı ona da hatırlatırız.
Beni asıl endişelendiren düşmanlarımız değil, dost gördüklerimiz. Boris içimizden biriyle anlaşmasa savaşı göze alamaz.
Vallahi bu böyle olmayacak Turan Bey. Arayalım Harbi'yi. Gelsin kuşkularımızı gidersin. Ha yo, eğer dönmeyecekse gittiği yere yerleşsin. Bir daha da bu memlekete dönmez.